Anlat bakalım Türkiye, sen anlat biz dinleyelim dedik ve siz değerli izleyicilerimiz için Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz efendim. Bu anlamda da şu an sizlere İzmir Menemen'den sesleniyoruz. Özellikle bahçe mobilyaları deyince akla gelen markamızı ve genel koordinatörümüzü efendim ziyaret ettik. Siz değerli izleyicilerimiz için özellikle ürünleriyle göz dolduruyor. Şu an ekranda da görüyorsunuz. Bahçeleriniz, kış bahçeleriniz, bütün bahçeleriniz burayla şenleniyor diyebiliriz gerçekten ama yanımızda Deniz Güler var. Önce kendisini dinleyeceğiz. Daha sonra da iki bin yirmi, yirmi bir, yirmi iki modadan, özellikle bahçe modasından siz değerli izleyicilerimiz için çok güzel bilgiler vereceğiz. Buyurun izliyoruz. Deniz Güler, öncelikle merhabalar, programımıza hoş geldiniz. Bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz efendim.
Merhabalar, siz de hoş geldiniz. Sizleri ağırlamaktan gurur duyuyoruz.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bahçe mobilyası ve mobilya inşaat sektörlerini zaten toplayınca kalite deyince biz nerede kalite oradayız diyoruz öncelikle.
Teşekkür ediyoruz, çok sağ olun. Teveccühünüz diyelim.
Yani İzmir Menemen firması burası. Neler yapılıyor bu çatıda? Bu çatı altında neler oluyor? Mutfakta neler pişiyor efendim? Sizlerden dinleyelim.
Evet, e, mutfakta çok şeyler pişiyor. Öncelikle inşaat olarak e, Bornova'da on yıldır aktif olarak inşaat firmasıyız. E, Bornova'ya, yeni Bornova'ya yeni bir yüz, yeni bir çehre kazandırdık. Onun akabinde yapmış olduğumuz inşaatların mutfak, kapı, banyo, mobilya ile ilgili alakalı aklınıza ne geliyorsa bütün iç mekan dekorasyonunu kendimiz yapıyoruz.
Neler geliyor peki aklımıza?
Örnek veriyorum, e, dediğim gibi iç mekan kapılarımız, modern mutfaklarımız, country mutfaklarımız, e, vestiyerlerimiz, ray dolaplarımız, e, dresuarlarımız, yer kaplaması, duvar döşemesi derken bütün aklınıza gelebilecek sanatsal çalışmalar bizim elimizden çıkıyor. Tabii ki bu güzel mekanların bahçelerini, teraslarını da bizler boş bırakmıyoruz. Onunla ilgili de yine yurt dışından getirmiş olduğumuz yerli üretim olan bahçe mobilyalarıyla tamamlıyoruz. Bunlar oturma gruplarımız, masa takımlarımız, yine dresuar gruplarımız ve tamamlayıcı ürün dediğimiz bahçe salıncaklarımız gibi ürünlerle de destekliyoruz.
Çok güzel, gerçekten açıkladığınız tek kelimeyle harika diyebilirim. Şimdi biraz madem inşaat dedik, biraz inşaattan başlayalım. Ee, şimdi inşaat deyince biliyorsunuz inşaatın birçok alanı var. Siz bu inşaat sektörünün tam olarak neresindesiniz?
Ee, şimdi tabii ki sektör olarak aslında biz sektörün tam ortasındayız, merkezindeyiz. Bizim şu anda yapmış olduğumuz site projelerimiz var. Ee, İzmir'e yeni bir yaşam, yeni bir konfor ve artı e, İzmir'in çehresini değiştirecek projelere imza atıyoruz.
Konsept projeler mi oluyor genelde bunlar?
Ee, ağırlıklı olarak konsept çalışıyoruz. Site projelerimiz de ön plandadır. Tamamen e, yapmış olduğumuz site projelerinde Ya sahip olduğumuz, e, iç mekan çalışmalarımızın dışında mekan sahibi, yani işletmelerin de fırsat sunabilecek büyük daire ve dükkanlar yaratıyoruz. Bunlarla ilgili tamamen, e, müşterilerimizin diyeyim, danışanlarımızın tamamen, e, yaşam alanlarındaki ihtiyaçlarını karşılayabilecek dükkan ve, e, daire satışlarımız gerçekleşiyor. Üretimini de yapıyoruz keyifle.
Peki nasıl daire, daireler bunlar? Biraz bunlardan bahsedebilir miyiz özellikleri?
Şöyle, e, dairelerimiz bir artı birden başlar, iki artı bir, üç artı bir, e, üç artı bir loft, suite, double dairelerimiz vardır. Yani bizler elli beş metrekareden iki yüz on beş metrekareye kadar daire bulmanız mevcut efendim. Teraslı, havuzlu, e, kış bahçeli, sizin hayal ettiğiniz, bizim hayal ettiğimiz, belki de hayal edemediğimiz birçok şeyi gerçekleştiriyoruz.
Ne mutlu size diyoruz efendim. Öncelikle bu yaşam alanlarına, e, insanlara böyle bir alan yarattığınız için desteklerinizden dolayı da çok teşekkür ediyoruz size.
Biz teşekkür ediyoruz. Tekrar dediğim gibi sizi ağırlamaktan biz de çok mutlu olduk. Ee, bu tarafa yolunuz düşerse her zaman bekliyoruz. Çünkü bahçe, e, keyif ürünüdür. E, bu güzel takımlarda da birer keyif kahvesi içmeye ne dersiniz?
Vallahi biz birazdan, e, içeceğiz, hatta o kadar beklemeyeceğiz ama her geldiğimizde mutlaka ziyaret edeceğiz diyoruz. Peki ben biraz daha ürün konseptine ve, e, kalitesine değinmek istiyorum. E, ürünlere verdiğiniz garantilerden tutun, ürün kalitesinden ve maddesinden, ham maddesinden tutun. E, bu ürünleri nereden temin ediyorsunuz ve neye göre temin ediyorsunuz ve önümüzdeki yıllarda bizi bahçe modası olarak neler bekliyor? Biraz da bunlardan bahsetmenizi isteyeceğim sizlerden.
Şimdi, e, bahçe dediğimiz zaman aklımıza aslında keyif ürünleri geliyor. Tabii bu keyif ürünlerin içinde de sentetik vintek malzeme dediğimiz rattan oturma grupları, bahçe grupları diye geçer. Fakat aslında bahçe tamamen rattandan oluşmaz. Bizim, e, öngörümüz diyelim ya da, e, önümüzdeki yıllarda daha çok revaçta olacak alüminyum ve ahşap takımlar çok popüler olacağını düşünüyorum. Çünkü alüminyumla irekonun birleşiminden muhteşem sanat eserleri çıkıyor. Ee, örnek veriyorum, bir salıncak grubumuz, bir oturma grubumuzun ayaklarını alüminyum olarak kullandığımızda, ahşap yan kollarını yaptığımızda muhteşem bir uyum oluyor. Tamamen ireko ağacımız, tabii ki ireko ağacını Türkiye'de maalesef bulamıyoruz, yurt dışından getiriyoruz. Ee, ama sağlamlık olarak, e, gemi yapımında kullanıldığı için dış mekan için yüzde yüz kesinlikle öneriyorum, tavsiye ediyorum. Neden? Çünkü suyu seven bir ağaçtır. Afrika'da sularla, yağmur sularıyla beslenen bir ağaçtır. O yüzden, e, kesinlikle, e, dış mekan ürünü alacak olan bahçe müşterilerimize İreko'yu tavsiye ediyorum.
Şunu sormak istiyorum. Şimdi tam da ona değinecektim aslında. Oturma grupları olsun, masalar olsun, sandalyeler, bu yardımcı yan ürünler olsun, e, keyif ürünleri olsun. Bunlar genelde açık alan, hani bahçe dediğimiz zaman açık, toprakla temas edeceğiz ya da fayans ya da artık zeminimiz neyse. Fakat açık alan, yağmuru olsun, tozu olsun, e, kışın minderlerini topladık, sandalyelerimiz kaldı. E, bu ürünlerin garantisini buna göre veriyorsunuz muhtemelen.
Tabii ki. Şimdi tüketici hakları gereği ürünlerimizde iki yıl garanti veriyoruz. Fakat kullanım ömrü olarak on yıl, on beş yıl veriyoruz. Bunun da sebebi şu. Eee, ürünlerimiz kesinlikle dış mekan için özel üretildiği için kesinlikle yağmurdan, güneşten asla etkilenmez. Fakat ahşap ürünlerimiz biraz bakım ister. Doğal bir ürün olduğu için yılda veya iki yılda bir defa kendi orijinal yağıyla, tik yağıyla yağlama, yağlamasını tavsiye ediyorum. Neden? Ömrünü uzatmak için. Eee, bizde bir tabir vardır. Tiki denizin ortasına atın, yüz yıl sonra çıkarın bir santimetre karesi kabarmaz deriz. Ama bu renk değiştirmez anlamına gelmez. Renginde doğal ürün olduğu için güneşten dolayı kızıllaşma, açılma, renk farklılıkları gösterebilir. Bunu da o yağla beraber, e, kullandığımız zaman o tekrar ilk günkü haline getirebiliyor.
Bence eğer bahçe mobilyası kullanıyorsak da rengin çok fazla bir önemi olduğunu düşünmüyorum. Önemli olan sağlamlık diye düşünüyorum.
Sağlamlık kesinlikle ilk, e, tercihi müşterilerimizin de sağlamlık. Ama tabii ki bana göre konfor daha önemli diyorum ben. Konfor.
Ama zaten konforun da adresindeyiz diye.
Kesinlikle, kesinlikle. Çünkü kumaşlarımız da tamamen, eee, dış mekan kumaşıdır. Outdoor kumaşlarımızdır. Eee, nemli bezle temizliğini yapabiliriz, makineye atabiliriz, otuz derecede yıkayabiliriz. Eee, içleri tamamen boncuk, silikon elyaftır. Eee, dış mekan için güneşten çok etkilenmemesi için bunlar özenle seçilmiş kumaşlardır. Eee, yani iç mekanda kullanmış olduğumuz kumaşları biz dışarıda kullanamıyoruz maalesef. O yüzden bahçe mobilyası, eee, tamamen özen istediği için kumaşında, iskeletinde, örgüsünde, eee, özenle hepsini biz de birebir takip ediyoruz ve mağazamızda arkasında duramadığımız, güvenmediğimiz hiçbir ürünü bulundurmuyoruz.
Ne mutlu size diyoruz efendim. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz bizleri e, ağırladığınız için, aynı zamanda zaman ayırdığınız için. Son olarak büyüme yolunda hedefleriniz nelerdir? Bünyenize dahil edeceğiniz, Ramsa çatısı altına dahil edeceğiniz e, Ar-Ge çalışmalarınız var mı? Bunlar hakkında neler söylemek istersiniz?
Eee, şimdi aslında, eee, bizim birçok projemiz var. Çünkü biz çalışmayı çok seviyoruz, üretmeyi çok seviyoruz. Eee, burası bizim kapalı alanımız sekiz bin metrekare. Bahçe mobilyasının dışında zaten arka tarafta fabrikamızda faaliyet gösteriyoruz. Mutfak, kapı, banyo ve mobilya üzerine demiştim. Yine bu alanımızı aktif olarak daha da büyütmeyi, eee, birçok projede yer almayı hedefliyoruz.
O zaman takipte kalsın diyoruz izleyicilerimiz. Son olarak şu an bizleri izleyen Anlat Bakalım Türkiye izleyicilerine buradan Menemen'den neler söylemek istersiniz efendim?
Öncelikle Menemen'den tabii ki tüm Türkiye'ye, tüm izleyenlerimize selamlar gönderiyorum. Kesinlikle İzmir'e geldiklerinde mağazamıza bir kahvemizi içmeye bekliyorum. Yerimiz Aliağa yolu üzerinde, Çanakkale asfaltında. Ramsa Home dedikleri zaman kesinlikle bana ulaşabilirler. Bekliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Tatlı diliniz, güler yüzlülüğünüz için de çok teşekkür ediyoruz tekrar. Başarı yolundaki hedefleriniz daim olsun diyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sizin de ayağınıza sağlık.
Efendim gerçekten mobilya deyince, inşaat deyince akla gelen ilk isimlerden birini ziyaret ettik ve Deniz Güler bizlere gerçekten çok yardımcı oldu efendim. Gözlerinizi kamaştıracak konsept, farklı farklı her çeşit konsept var diyoruz burada. Ee, yolu düşen herkesi de buraya bekliyoruz diyoruz. Bizler de sektörler arası yolculuğumuza tüm hızıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz.